Selamünaleyküm. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Adım İsa Göker. İşletme Fakültesi mezunuyum. Evliyim. 3 çocuğum var. Ürünün tanıtımına başlamadan önce size bir takım bilgiler vermek istiyorum. Aynı zamanda ben su arıtma cihazları işleriyle de uğraşmaktayım. Bu ürünler, su arıtma cihazları ters ozmoz yöntemi ile çalışmaktadır. Maalesef bu sistemin bir eksik ayağı olan su arıtılırken su atığı oluşmaktadır. Su arıtılırken su atığı oluşmaktadır. Örneğin bir bardak temiz su için 3 bardak gördüğünüz gibi atık su olmaktadır. Bu normal çalışan bir makine için geçerlidir. Eğer makinanız arızalı veya filtresinde herhangi bir sıkıntı varsa bu 20 bardağa kadar çıkar rahat bir şekilde. Bunu biz evimizde yaşadık. Bunu ancak depo sistemi sayesinde çözebildik. Yoksa mutfağın giderine direkt atıldığı için bunu anlayamıyorsunuz. Ancak faturanızda belki anlarsanız o zaman anlarsınız. Ortalama bir evde bir ayda bir tona yakın su rahat atığı oluşmaktadır. Su atığı. Bu bizi rahatsız ediyordu. Hamdolsun biz bu soruna nasıl çözüm üretebiliriz derken böyle bir düzenek hazırladık ve bunu çözdük. Sorunsuz bir şekilde evimize kullanıyoruz. Gelecekte de uzmanlar uyarıyor. Diyor ki su bizim için önemlidir. Bunu mümkün mertebe en güzel şekilde kullanalım. Allah da kullarını uyarıyor. Yiyin, için, israf etmeyin. Anlıyoruz ki su bizim için önemlidir. Bunun için de neler yapabiliriz? Biz bunun hesabını yapmaktayız. Şimdi size depo sisteminden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi elimde kablo kalınlığında veya birçok kablodan da ince olan bir hortum var. Su arıtma cihazlarının atık suyu bu hortumdan oluşmaktadır. Şimdi bizim size göndereceğimiz bu atık su hortumunu makinanıza eski hortumu çıkarıp bunu takıyorsunuz ve lavabonuza kadar kablo çeker gibi çok basit bir şekilde hortumu çekiyorsunuz. Evinizin diğer bir ucunda bile olsa lavabonuz 18 metreye kadar çok rahat su basıncı ile herhangi bir şeye gerek duymadan bu sistemi kurmanıza yardımcı oluyor.
Size videonun sonunda göstereceğim. Bu evimize kurmuş olduğumuz bu sistemi nasıl kullanıyoruz ve nasıl kurduk. İsteriz ki bizim gibi diğer insanlar da su arıtma cihazı kullanıp boşa giden atık suyunu değerlendirsin ve sıfır atık oluşsun. Bu sistem sayesinde iki tane önemli nokta çıkıyor ortaya. Birincisi, evinizde artık atık su görüldüğü gibi oluşmayacak. Atık suyunuz lavaboda kullanılmış halde olacak ve bu su çöpe gitmeyecek, temizlik suyu olarak kullanılacak. İkincisi, cihazınızın arızalandığını veya filtrelerinizin tıkandığını depo sistemi sayesinde, depo ölçer sayesinde bunu görmüş olacaksınız ki hemen müdahale edeceksiniz. Şimdi size depodan bahsedeceğim. Kurulumundan bahsedeceğim biraz. Görmüş olduğunuz üzere evimizde kullandığımız su arıtma cihazı. Var olan hortumunu çıkardık. Basit bir şekilde atık su hortumunu uzun bir şekilde lavaboya kadar uzattık. Gördüğünüz gibi alttan güzel bir şekilde hortumu çektik. Burada da görüldüğü gibi beyaz hortum, atık su hortumumuz güzel bir şekilde evimizin odasından diğer bir odaya kablo kanalı ile gördüğünüz gibi çirkin bir görüntü olmadan lavaboya karşıya kablo çeker gibi çektik. Evet, lavaboya kurmuş olduğumuz depo sistemi görüldüğü gibi bu şekilde basit bir şekilde 4 tane vidayla çok rahat bir şekilde bütün duvarlara uyum sağlayacak şekilde kurulumu yapılmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi deponun kendine ait çeşmesi de beraberinde gelmektedir. Çok rahat bir şekilde hortumunuzu alıp kullanıma başlayabilirsiniz. İstiyoruz ki artık evlerde su atık sorunu çözülsün. Biz kendi evimizde çözdük. Siz de eğer bu durumdan rahatsızsanız bu durumu için bizi arayabilirsiniz. Biz de size bu noktada yardımcı olmaya hazırız. Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun.